Bu çok meşhur olan SkinCeuticals'ın C vitaminine başladım. Cidden çok pahalı bir ürün. İşe yarıyor mu? Yarıyor bence. Gerçekten böyle bir cildimi aydınlattı. Bilmiyorum siz ne düşünürsünüz. Formülasyona benzerleri çıktı. Çünkü patent süreleri bitti. Alternatif bulursam da paylaşacağım mutlaka. Zaten 6 ay kullanılıyor maksimum. Bir sürü ürün bitirdim. Bunu da bitirmek üzereyim. Az kaldı bayağı. Asla video çekemediğim için kusura bakmayın. Hiçbirini anlatamıyorum. Diğer Caudalie Vino Perfect gösterimini bitirdim. K18'i bitirdim. Onunla ilgili büyük bir video yapacağım. İnşallah yani. Video çekmeyi bir kere bırakınca böyle ne konuşuyordum ben burada diye şu an böyle hani duruyorum. Ne yapacaktım <laughs> falan diye. Tamamen unutuyor insan. Biraz yoğunluğum var gerçekten ve böyle aklıma hani çok şey fikirler de gelmiyor. Oley hani bunu çekmeliyim falan gibi böyle beni heyecanlandıracak, motive edecek fikirler de gelmiyor. Özellikle şunu sormak istiyorum. Hani cilt bakım dışında ne içerik görmek istersiniz? Çünkü sadece cilt bakım içeriği değil de başka şeyler de paylaşmak istiyorum. Sizin merak ettikleriniz neler, onları belirtirseniz gerçekten çok sevinirim. Bronzerımın üstü şöyle topak topak oldu. Yani çok iğrenç oldu. <laughs> Niye böyle oldu bilmiyorum. Rengi de ve duruşu da çok güzel bence. Ama yani bunun bir çözümü yok mu? Böyle topaklandı, orada deri birikmiş gibi bir görüntü var. Ne konuştun şimdi diyenler için. Gerçekten boş boş konuşmuş gibi hissediyorum kendimi de. Neyse, sonuç olarak görmek istediğiniz içerikleri lütfen bana yazın. Hem bana da ilham olsun hem de sizin böyle önerinizle içerikler üretilmiş olsun ve özellikle cilt bakım dışındaki içerikleri soruyorum. Şimdi bir cumartesi günü ben yine işime gidiyorum. Herkese iyi hafta sonları.